Herif Sota'da, bizi tabanca menziline düşürmek istiyor. Anlaşmaya pek niyeti yok galiba.
Kurnaz herif, başına gelecekleri biliyor. Hey, kara çocuk! Biz ölülerin hesabını sormayacağız. Sen de intikamından vazgeç, eskiyi unutup yeni yolu tutalım.
Sen o martavalları kaynanana yuttur. Madem geldiniz, hafif tertip vuruşalım. Boşuna vakit geçirmeyelim.
Bu işte sen zararlı çıkarsın, biz çoğuz.
Çokları azaltmak da bana düşer. Aslan avcısı Yakup Bey'in kafa kağıdı epey eskidi, onu zimmetten düş.
Peki. Peki efendim, hemen geliyorum.
Mavi çocuk geldi, çok müşkül durumda.
Peki kara çocuk nerede?
Bilmiyorum, söylemedi. Kara çocuğu teslim olması için iknaya çalışacağım.
Tabii son işlediği suçun da cezasını çekmelidir.
Ne suçu?
Aslan avcısı Yakup'la iki adamını öldürdü.
Mavi çocuğun bunlardan haberi yoktur. Kara çocuğun yerini öğren. Fakat son durumu anlatma.
Doğru.
Aslan avcısı Yakup Bey budalalığının cezasını hayatıyla ödedi. Kara çocuk elimizden kaçtı.
Bizde iş yok, biz ancak ördek avlarız o kadar.
Ne ördeği şaşkın! Kara çocuğu ben kendi ellerimle cezalandıracağım.
Madem seviyorsun onu, daha kötü durumlara girmeden kurtarmalıyız.
Kurtulur mu?
Niye kurtulmasın? Nerede buluşacaktınız, söyle bana. Beraber gidip buluşalım.
Ona bir zarar gelmez değil mi?
Gelmeyecek, söz veriyorum sana.
Eski, terk edilmiş bir değirmen var Belgrad ormanında. Niyetimi değiştirirsem yarın sabah orada buluşacaktık.
Yaşa!
Beni kandırmıyorsun ya, kara çocuğa bir şey olmayacak değil mi?
Teslim olun, etrafınız sarıldı! Boşuna direnmeyin, atın silahlarınızı!
Kara çocuk nerede?
Bilmiyorum. Bilseydim size iş kalmazdı. Öldürürdüm onu.
Artık öldürmeye hiç fırsatınız olmayacak. Bugüne kadar işlediğiniz suçlar sizi uzun yıllar hapislerde çürütmeye yetecek.
Gelinliğini giymişsin mavi çocuk ha. Çocuk! Çocuk ne alemde?
Çocuğumuz! Seni çok özledim. Anladım ki bu dünyada sensiz yaşamam mümkün değil. Bak! Sana çiçek getirdim.
Seni çok özledim. Çok.
Artık hiç ayrılmayacağız, değil mi?
Teslim ol kara çocuk!